Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Camps oynayacağız. Şöyle oynaya basalım. Arkadaşlar, bugün Cristiano Ronaldo'nu 1998'de Ronaldo'nun kariyerini yöneteceğiz. Bakalım Ronaldo nasıl artacak? Ronaldo nasıl oynayacak ileride 2025'e kadar nasıl kariyerini yöneteceğiz, ona bakacağız. Şimdi bu kariyerleri silelim. Yeni bir kariyer oluşturacağız arkadaşlar. Şöyle <clears throat> Retro Legends 1998 paketini seçeceğiz. Çünkü Ronaldo'yu o zaman 13 yaşında, 14, 12 yaşlarında, daha küçük yaşlarda transfer edebileceğiz. Arkadaşlar, Cristiano Ronaldo'yu 1998 yılına hoş geldiniz, hoş bulduk. Acemi'yi seçiyoruz. Kulüpler, Türkiye'yi seçeceğim arkadaşlar. Türkiye'den büyük ihtimalle ne gelebilir Türkiye'den? Vallahi bilmiyorum. Denizlispor ve Şekerspor geldi. Ben burada Denizlispor'u seçeceğim. Bir kupamız var zaten. Şimdi yönetime geçeceğim. Yeni bir yolculuk başlıyor. Welcome to Turkey. Türkiye'ye hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş bulduk. Türkiye'ye geldik. Şimdi arkadaşlar yönetime geçtik. Devam edeceğiz şimdi. Hoş geldin, hoş bulduk. Şimdi transferlerde iki kişi transfer olacakmış. Bunları kabul edelim mi? Ettik, tamam, bunu da edelim. Biraz oyuncu satalım ki Ronaldo'yu transfer edebilelim. Şu anda bizim 43K'mız var arkadaşlar. Bu parayla Ronaldo'yu alabiliriz. Ama daha çok transfer yapabilir miyiz? Yapar mıyız acaba ya? Ya bence biz bu videoda transfer yapmayalım bir sezon boyunca. Çünkü ben bu videonun part 2'sini de çekeceğim için arkadaşlar büyük ihtimal bu video bir 6 dakikalık olacaktır arkadaşlar. O yüzden transfer şimdi yapmayalım. Eğer eksiğimiz varsa yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar yazmak için Ronaldo'yu aratacağız. Cristiano Ronaldo şöyle yazalım hemen. Ronaldo. Ronaldo. Ha, silelim boşluğu. 4 sonuç bulundu. Ronaldo Nazario değil. Cristiano Ronaldo Naşyol'da. Daha 13 yaşında Cristiano Ronaldo. Oyuncu için teklif sunma. Ya bir çok vermeyelim. Hani 10 10-15K verelim. Çok vermeyelim. Mesela bir 10K ama etmez ki 10K eder mi acaba? Etmez. Şey yapalım biz. Ya 15 verelim ya da 19-17 verelim. Öylelikle verelim ki hani gelsin, yoksa çok aşağıyı kabul etmez. Mesela 10K farz edelim ki 9K falan. 17 mi verelim acaba?
17 verelim, 17 tamam. Okey, 17'ye Cristiano Ronaldo teklifimizi kabul ediyor ve Cristiano Ronaldo Denizli Spor'un oyuncusu oluyor. Cristiano Ronaldo. Şimdi Ronaldo'yu acaba Santrafor'da mı oynatsak? Santrafor'da değil ya da kanatta oynatalım. Sol kanatta ama bizim sağ kanadımız yok. Sağ kanada transfer yapalım mı acaba? Transfer yapsak paramız yetmez. Bir bakalım. Arkadaşlar bir yazalım. Aratalım. Sağ kanat. Niye 0 sonuç? 55-60 arası 4 sonuç bulunmuş da. Kimi alalım ki acaba? Mesela şu Ramirez. Gerçi kabul etmez ki bu Ramirez de. Buna bir 40K versek ancak kabul eder. Bu Ramirez. Arkadaşlar. Verdik. Ama etmez. Almayalım ya sağ kanat, alalım mı ya da buna da bir yapalım. Bu da kabul etmezse. Ederse alırız, etmezse almayız. Şöyle kaç verelim sana da bir 16 verelim. Teklifi reddetti ya, almayalım ya. Üf, uğraşamam. Zaten hiç güzel kabul etmiyorlar tekliflerimizi. Zaten biz Ronaldo'nun kariyerine odaklanalım. Arkadaşlar Cristiano Ronaldo'yu geliştirelim. Şöyle devam edelim. İlk maçımız Alanyaspor'a karşı. Ronaldo 42 numara giyiyor. Onu 7 yapalım. Ama bir sonraki maç. Ya bu maçı atlayalım ya. Oynamamıza gerek yok zaten. Maçı direkt atlayalım. 1-0. 2-0. Tamam, maç bitti. 2-0 yendik. Arkadaşlar. İstatistikleri görüyorsunuz. Maçın oyuncusu Hüseyin Özelce olmuş. 2-0 yenmişiz hazırlık maçlarını. Şimdi bir hazırlık maçı daha oynayacağız. Aselendu diye bir takımla. Bu arada iki tane şey var, transfer teklifi gelmiş. Kabul etmeyeceğim kanka. Etmiyoruz. Kimse gitmesin. İşimizi sağlama alalım. Şimdi bunları bir kabul etmeyelim. Biz Cristiano Ronaldo 7 numarayı veriyoruz. İnşallah kimse 7 numara giymiyordur. Bir bakalım. Neden giyiyorsa 7 numarayı alırız. Başka numara veririz. Bakalım. Kimse giymiyor. 42 nedir abi ya? 42 diye forma numarası mı olur? Neyse. 11, 7. Boş sanki 7. Heh, aynen boş. Cristiano Ronaldo 7 numarayı giyiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar Arsenal'la yapacağımız maçı da atlayalım. 7 numara Cristiano Ronaldo. Bu maçı bir daha yenelim. Bülent Ertuğrul atmış. Tamam, 1-0 yendik.
Bir golle Bülent Ertuğrul olmuş. Maçın oyuncusu. Şimdi Süper Kupa Beşiktaş Galatasaray. Beşiktaş kazanmış. İnşallah Real Madrid kazanır. Yes, Real Madrid kazanmış. Aa, Elazığspor. Elazığspor'a karşı oynuyoruz arkadaşlar. Ben biliyorsunuz Elazığlıyım. Elazığspor'la oynuyoruz. Önceki videomuzda Elazığspor'la oynamıştık ve Elazığspor'un hata. Şimdi bir orta geldi. Dikkat edelim. Direkt. Direkten döndü. Bu maç gol atmamız lazım. Elazığspor'a karşı. Bu lig maçı arkadaşlar. Daha lig başladı. Elazığspor'un yine bir hata. Kaydık, durduramadık. Geliyorlar. Pasını verdi. Yemeyelim. Yedik. 1-0 öndeler. Dakika 40'a geliyor. 34. dakika pardon. Şimdi bizim hatamız, oradan bir vurayım. Vurdum kaleci. Çok güzel gitti ama kaleci kurtardı. Şimdi Denizlispor'un hata. Bizim hatamız yani. 8 numara çekme ya. Pas at ya. Basılı tutunca çekiyor ya. Neyse. İlk yarı bitti. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi direkt simüle ettim o maçı. Direkt Artvin Hopa Spor maçına geçtim. Elazığspor maçından. Elazığspor maçına bu arada arkadaşlar 1-0 yenildik. Onu da söylemek isterim. Şimdi Artvin Hopa Spor maçını oynayacağız arkadaşlar. Çünkü Elazığspor maçında kayıt durmuştu. Ben de simüle ettim. O yüzden Artvin Hopa Spor maçına geçtik. Arkadaşlar şimdi bir gol atmamız lazım Artvin Hopa'ya. Yine onların hata. Dikkat edelim. Baraj dikkat. Çekti. Dışarı. Son anda dışarı attılar. Denizlispor bizim hatamız. Ronaldo serbest vuruş kullanacak. Ronaldo! Cristiano Ronaldo. Free kick'in kralı. Serbest vuruşları hep o kullanır. Serbest vuruşları hep o kullanır. Serbest vuruştan attı. Cristiano Ronaldo. İnanılmaz. Denizlispor'da ilk golünü Artvin. Ben konuşamıyorum. Sevinçten konuşamıyorum. Artvin Hopaspor atıyor ilk golünü. 1-0 öndeyiz. Cristiano Ronaldo. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Yemeyelim ya. Zeki Akpoğlu. Neyse. Yine bizim hatamız. Kim kullanıyor? Göremiyorum ki. Ronaldo mu acaba? Kim bu? 9 numara. Vur. Ya baraj çekil ya. Of. Sinir oldum ya. Allah billahi sinirim geldi. Dikkat edelim. Kale dışarıya. Boş kale atamadı. <laughs> Bizim hatamız. Oradan vurur muyuz?
Vuralım kaleci. Yine vur. Hadi ya kaleci, iki kere tersite gelmişsin. Kurtağı mısın ya? Donnarumma mısın ya? Alt liglerin kalecisi nasıl yemezsin ya? Şimdi bir orta. Oradan 9 numaraya. 9 numara yine kaleci. Artvin Hopaspor'un kalecisi iyi. Son dakikalar Artvin Hopaspor yemeyelim. Ne olur yemeyelim bak, defans. Gir araya, helal kaleci. Onların kalecisi oysa bizim de kalecimiz budur. Ya maç bitti. Cristiano Ronaldo'nun golüyle, bir de onlardan Zeki'nin attığı golüyle 1-1 berabere kaldık. Ama Ronaldo'nun serbest vuruştan attığı gol mükemmeldi. Ben hiç inanmıyordum gideceğine, dedim öyle vurayım. Çünkü biraz önceki pozisyonda da gitmişti arkadaşlar. Vurayım dedim. Vurulmadı. Arkadaşlar part 1, part 2'yi de çekeceğiz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ronaldo'nun kariyerinin yarısını yönettik. 9 dakika olmuş. Haydi o zaman 9 dakika. Yani 2 saat göremeyeceksiniz. Çünkü bu video yüklenene kadar saat akşam olur yani. O derece. Öğlen şu anda. Akşama doğru olur. Haydi görüşürüz. Bay bay. Part 2 gelecek arkadaşlar. Part 2 istiyorsanız beğenin. Bu arada arkadaşlar şu anda ekranda niye Kaplanlı Spor logosunu görüyorsunuz? Hemen buna da değineyim. World Camp Soccer'de eğer isterseniz kendi takımım olan Kaplanlı Spor'a şu anda yaptığım tüm transferleri ekleyeceğim. Hatta kurduğum takımın halı saha versiyonu, yani takımı size gösteririm, YouTube'dan atarım. Eğer isterseniz World Camp Soccer'de Kaplan Spor kariyer yapabiliriz. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın.